Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ruh Konakçıları etkinliği geldi. Elmasımız yetersiz, hemen bir elmas yükleyelim. Hem şuradaki etkinliği de tamamlamış olalım. Daha sonrasında bir kostümlere geçiş yapacağız. Şöyle hemen ONSRASHOP'a geldik. Elmasımızı seçtik. ID'mizi, sunucumuzu yazdık. Açıklamadaki linkten veya profildeki linkten gelebilirsiniz. Siz de ONSRASHOP'tan elmas alımı yapabilirsiniz. Elmaslar hemen geliyor. Şöyle satın al dediğimizde bir onaylama mesajı geliyor. Buna da tamam dediğiniz zaman sipariş bekliyor diyor. Hemen gelelim oyuna. Buradan bekleyelim. Bak anında geldi bak. Gördün mü? Anlık olarak düştü. Garantili elmas burada. Yani eğer varsa sıkıntınız bana özelden mesaj atabilirsiniz. Ben size destek olurum. Her türlü yardım ederim bir sıkıntı yaşarsanız. Lafı uzatmadan hemen artık başlayalım arkadaşlar. Şöyle atlamaya geçeyim. Bismillah diyelim, hadi bakalım. İnşallah kostüm çıkar da böyle fazla bizi yormadan güzel oldu. Eliminasyon efekti. Bir tane daha onlu yapıştıralım hemen. Çekiliş ödülleri falan da var. Bu çekiliş ödüllerinden de işimiz birazcık kolaylaşsa hiç fena olmaz. Ne geldi? Buradan bir tane bilet mesajı gelmiş. Dur lan. Tamam, bir tane daha çevirelim. Artık bir kostüm oğlum, çok korktum. Korktum diyorum. Heyecan yaptım da. Yine doğuş efekti falan atıyor. Bu efektler tekrar geldiği zaman güzel puana dönüşüyor da. Tekrar gelmesi gerekiyor tabii. Bu ne abi? Bu ne çürük çarık şeyler atıyor ya. Bir tane kostüm be. Bir kostüm gelsen ne olur be. Yani bir kostümün maliyeti de gerçekten çok fazla. Aha bak ne geldi? 45 puana dönüştü. Buradan yine bir tane ödül aldık. Hadi bir tane. Hadi. Hadi güzel şeyler çıksın. Rica ediyorum. Bir tane kostüm at bari, işimizi kolaylaştır. Şurada bir Clint alacağız ya. O ne? Sen ciddisin. Vallahi sen ciddisin. Oğlum çok düşük bir ihtimal bu. Oğlum vallahi çıktı la.
Стоит сердцу дрогнуть.
Oğlum ben bunu puanla alacaktım güya. E ben puanla ne alırım şimdi kardeşim? Cecilion'a yanar. Hadi bakalım. Amon zaten vardı bende. Ha çerçevesi de çıktı. Oğlum çok güzel oldu bir şey çıkması. Var ya bir tane daha çıkarsa kafayı yerim burada bak, ciddi söylüyorum. Oğlum Clint çıktı la. Oğlum puanla alacağımız şeyi bize direkt verdi.
Kafayı yerim var ya, bir şey daha çıksa düşünsene, bir daha Clint atıyor, puana dönüşüyormuş. Neyse 1200 puan yaptık. Elmasımız cebimizde kalsın. Başka alacağımız şeyler de var. Amon zaten vardı. Clint'i çıkarttık. Abi Cecilion'a da hemen şöyle bir takas yapalım. Cecilion'u da almış oldum. Çok güzel oldu. Vallahi harika oldu ya. Cecilion'u da aşırı şanslı oldu bak. Bana bir Ling'in Neobist kostümü çıkmıştı. Bir de bu çıktı. Aşırı güzel oldu bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aşırı karlı oldu bak. Çok karlı oldu bak bu.
Это ненасытная сила.
Keşke böyle olsa.
Она пожирает все.
Neyse iki tane cillop gibi kostümümüz oldu. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen bir maça geçiyoruz. Siz videoyu beğeniyorsunuz. Ben hemen bir maça geçip şu kostümlerin hakkını verip geliyorum arkadaşlar.
Найди меня, если нужно будет укрыться от палящего солнца.
Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Clint aldık. Vallahi birkaç maç denedim ama maç çıkartamadım doğru düzgün. O yüzden iki kostüm değil de bugün Clint oynayalım. Yarın da Cecilion oynayalım.
Если мучение мое дело, то им придется подождать.
Yarına da bir şey kalsın. Yani bu kadar şansımızı keşke şu eşleştirme sisteminde ve oyunlarda da kullanabilseydik. Baktığın zaman kostüm uçuyor. Abi, uçan kostüm yapmışlar. Ellerine sağlık Moonton. Bana da bedavaya verdiğin için teşekkür ediyorum. Sağ ol. GG Yusuf abim. Aha. GG kardeşim. Bu kim lan?
Ничто не смягчит отчаяние того, кому грозит поглощение.
Birisi vardı da acaba o mu? Bilmiyorum, olabilir. Çok fazla hayranımız var sağ olsunlar. Hangileri olduğunu şaşırıyorum bazen. Brody'ye karşı Clint oynamak birazcık can sıkıcı.
Зло шевелится внутри, но лишь я стою на страже.
Yani sevmiyorum Brody'ye karşı oynamayı. Çok lanet bir hasarı var. Lane'de absürt bir üstünlüğü var. Aha, son vuruş kaçırdık. Çok kötü.
Пусть пули летят!
Adama da Q atamadık. O da kötü.
В этой клетке нет места святым, а грешникам нет пощады.
Ne yapıyorsun lan sen? Oo, agresif. Ama bak, bunlar senin sonun olabilir. Bunun farkındasın değil mi? Bak güzel hasar yedin. Karşı jungle kim? Ne yaptı lan o?
Крики лишь сильнее его распаляют.
Karşı jungle Thamuz. Abi Thamuz problemdir ya. Thamuz'a karşı biraz dikkatli olmak lazım. Aha aha aha. Tık. La Q tutmadı mı benim? Onun bariyeri varmış. Eman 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 eman. Kanka dur. Oğlum ben sabitledim, sen çektin. Kanka bir Q bir Q bir Q. Güzel. Hadi lan azıcık daha oynayalım buraya. Bunlardan kill çıkartmamız lazım. Kanka. Ayrık dur. Uç. Buradan. Güzel.
Güzel abi, fena değil. Çok iyi, orada güzel pusmuşsun. Eline sağlık be Franco kardeşim benim. Güzel oldu. Maça çok güzel başladık. Ben bu maç Gökkıran alır mıyım düşünüyorum. Bu maçın hakkı Gökkıran mı? Evet, Gökkıran. Hemen şöyle bir iki temden Gökkıran'ı ver abi. Burada Brody'ye ölmezsem eğer bu maçın hakkı hakikaten Gökkıran diyeceğim.
Зверь.
Şu minyonu alıp gideceğim de. Aha da ölüyoruz ya. Tamam, neyse. Minyon için flash atmak aptallık değildir arkadaşlar.
Воспоминания о доме.
Bazen gerçekten bir minyon sizin hayatınızı berbat edebilir. Bir minyon almamak. Almak da edebilir. Mesela ben bu flash'ı attığım için belki iki tane kill kaçıracağım. Belki kaçabileceğim yerden çıkamayacağım. Yani belki çok farklı şeyler yaşanacak. Bilmiyorum. Her şey olabilir ama o minyonu almamak da beni gold'da geri düşürecekti yani baktığın zaman. Öyle bakmak lazım. Bak yine öldü. Gördün mü? Ya Brody'de de var birazcık yani şeylik. Benim karşımda oynamak çok da kolay değil. O da onun farkında zaten. Birazcık agresif yapıyor da. Bana tutmuyor kardeşim. Birazcık geri çıkalım bak. Adamlar 4 diye utanmasa XP'deki Guni de buraya gelecek yani. Bu nasıl bir şey ya? Tamam, tek atmayacağım. 2 tane vuracağım.
Мое тело и медленно точит мой разум.
Ama farm aldık çıktık. Oradaki kuleye devam edersem burada belası var. Ama gidin artık daha yani biz bu adamla birebir oynayamayacak mıyız aslında? Çıkmıyorlar. Dur. Genele yazmayayım da havalanmasınlar. Çıkmıyorlar. Çıkmıyorlar buradan.
Моя плоть и кровь лишь его игру.
Tamam, tek atmayacağım. 2 tane vuracağım. Tamam. Peki Gökkıran'a bir çıkayım da ondan sonra başlayacağız zaten. Dakika 4'te kulem gitti. Harika. Hiçbir gold alamadık daha rakip kuleden. Kanka bir şey yapsaydım be Franco.
Умоляй, трепещи, вот чего он жаждет.
Neyse. Sabır diyelim, sabır. İleri açılamayız ya şu an. Sağımızda Florin gerçekten can sıkıcı şu an. Onun farkındayım. Ama onların da suyu ısınacak. Onların da suyu fokur fokur kaynayacak. Isınmayı da geçecek yani. Merak etmeyin. Hepsinin vakti var. Geliyorum. Geldim. Güzel. Onu çıkarttım da ona gelemedim lan. O çok ters gözüktü bana bir an, biliyor musun? Ama yaklaşırsa Gökkıran ne işe yarıyor tam olarak ben bilmiyorum gerçekten.
Abi şu flashlar niye ben adamlara daldığım zaman oluyor ya? İki tane Gökkıran siteyi alabilirdim oradan. Bak. Ultin var mı senin? Abi bu nasıl bir Guni'ymiş? 3-0 Guni oynuyor ya adam. İki tane Gökkıran siteyi alabilirdim. Alamadım. Üstüne öldüm. Stack 7'ye düştü. Abi çok nöflemişler Gökkıran'ı ya. Vallahi vurmuyor. Yani tamamlamıyor artık 80 olmadan. Öyle bir olayı var Gökkıran'ın. Risk yani şu an Gökkıran almak. Neyse şu an skorlar 10'a 10 eşit bir oyun dönüyor hemen hemen. Farmım da Brody'ye göre daha güzel. 3-2 oynuyorum. Keşke iki kere değil de hani bir kere ölseydim. Böyle 4-1, 5-1 falan olsaydım. Daha böyle güzel bir skor olurdu aslında. Brody nerede? Abi yol üstünde pusuyor adam işte. Adamın işi bu. Yani Char'ın olayı bu. Char'ın başka bir olayı yok. 3-3 oldum. Başka bir olayı yok bu adam. Bu adam sürekli aynı şeyleri yapacak. Yani biliyorum pustuğunu da nerede? Yani oraya gitmesem olmuyor, gitsem olmuyor. Brody biraz hain gibi oynuyor. Onu fark ettiniz mi? Maç başı da şuradaki çimene falan pusuyordu.
Лишь его игрушки.
Yani biz de o hainliği sezip ona göre oynamamız lazım. Rhea'nın yanına gideyim de 4 kişi çöktüler adamın tepesine. Adam oradan çıkamıyor doğal olarak. Bu iyi problem. Herkes problem ya. Ben savaş bitti. Bir tane Ulu Ejder çekeceğim. Benim bir build'im var. Ulu Ejder. Ne bileyim kritik falan. Böyle bir build yaptım kendime. Sarıyor beni ya. Ben bu build'le oynuyorum. Yani başkaları başka build'le oynuyor. Daha klasik build'leri var. Umutsuzluk, korkunç silah falan da. Ne bileyim beni bu build sarıyor. Ya bunlar sürekli benim üstüme oynayacak herhalde. Baksana adam flash'la sadece bana atlıyor. Brody gelir şimdi flash atar. Bir ulti falan atar. Aa Brody üstte güzel. Ben bunu da birazcık itebilirim o zaman. Brody'yi tuttunuz. Çok iyi. Şu an fight'lara katılamıyorum. Fark ettiniz değil mi? Birazcık farm atmam gerekiyor ya. Rakibi kıracak hasara gelmem lazım. Ondan sonra zaten bir snowball'a bağlayacağım. Artık hasarım oturmuş olacak ya. Rakibi böyle kese kese Gökkıran Stein'i de toplayacağım. Ondan sonra devamı gelecek.
Franco'nun yanında falan oynayayım. Adamın tuttuğunu keselim de. Tek toplayalım Gökkıran'ı. Değil mi Franco?
Ультимейт не готов.
Haydi aslanım benim.
Ничто не смягчит отчаяние того, кому грозит поглощение.
Ah lan.
Отступаем!
Kuleyi açalım o zaman ya. Gelin. Çıktım. Şimdi flash falan atar adam.
Великий защитник, так меня звали.
Bir anda bana kinlendiğini hatırlar da flash atar bana.
Лишь жалкая марионетка.
Нестабильная сеть.
Yanındayım Franco. Ama şu adama flash ulti yemez mi ya? Çok hak etti bence onu da. Veya Brody'ye. Oo, nasıl tutamadı onu?
Атакуйте лорда.
Başladılar Lord'a.
Пули летят!
Ya Lord var, farm var. Hangisi? Farm. Ah lan, gitti son anda. E tut artık Franco bir tane adam. 2 kill verdik. Daha Franco bir tane kanca atmadı. Neredesiniz? Franco'yu bekliyoruz sen. Onu da tutamadı.
Разум — моя последняя узда.
Evet, Gui'den flash yedik. Hazır mısınız?
Смертельная схватка!
Adam Redeka'da giriyor. Haklı bu arada ya. O adam çok saçma öldü cidden. Gelsene burada kuleyi açmak isteyecekler gibi.
Нестабильная сеть. Помощь!
Thamuz öncülük yapıyor. Florin can basıyor. Brody arkadan yokluyor. Zushin'le beraber. Guni zaten suikastçı gibi oynuyor.
Осталась лишь бесконечная борьба.
Adamlar gerçekten kurmuş takımı ya.
Атакуйте вражеского лорда!
Bu adam flash'la atlar buraya. Görüş alıyor önden.
Нашу башню атакуют!
Ya gitsene sen, ne rezil bir Brody oyuncusun ya. Guni atlar buraya. Yine piyasada yok. Güzel. Gökkıran stack'e geldi. 14 stack.
Башня была уничтожена.
Bir Gökkıran stack'i daha.
Таится.
Nasıl? Ebe Florin, sen ne ambulansmışsın ya.
Наша башня была уничтожена.
Adam bildiğin ambulans ya. Boş canlı adamı oradan çıkarttı ya lan.
Была уничтожена.
Kaç çektin onu. Lan az daha yürüseydin ya, bir adım daha atsaydın ya.
Midi itelim hemen. Ya da şuradan görüş vermeden bro diye.
Он объедает мое тело и
Ultim var. Harikasın.
Вступаем!
Gökran 24 stack. Gui'nin flash'ı var. O arkada. Ah be, kill bende kalsaydı.
Уничтожила башню!
Gui'de flash var. Gui'de flash var. Unutma unutma. Sağ çimende olması lazım. Gui. Ha, üstteymiş. Tamam, midi aç, midi aç, midi aç.
Нужна помощь!
Aç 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 aç.
Клетке нет места страху.
Нужна помощь!
Çok güzel.
Вы уничтожили башню!
Нет пощады.
Bir tane Atlantis almam lazım. Thamuz artı Florin. Bize çok problem yapacak. Aldıkları can yüzünden. O Atlas, Atlas diyorum ya. Thamuz artı
Быть забытым, если бы все было так просто.
Florin bir zaman sonra ölmemeye başlayabilirler.
Нужна помощь!
Might atmış. Gel gel gel. Ama rakibi baitleyebiliriz ya.
В атаку!
Yani Lord'u bitir de o adamlar hemen dönecek.
Тем же путем.
Ya bütün her şeyi Lord'a atacağız sonra. Adamlar şu an Lord'a oynasa aldılar. Neyse. Allah'tan Lord eriten piklerimiz vardı yani. Lunox olsun.
Убил лорда!
Freya olsun.
Лишь убивая, я чувствую себя живым.
Нестабильные.
Лишь убивая.
24 stack yok Kran. Biraz daha arttıralım şunu da. Flash Q gör Clint. Saldır.
В атаку!
Будь у меня снова выбор, то я пошел бы тем же путем.
Sendeyim ya. Güzel.
Не смей смотреть на меня таким!
Oğlum çok felaket bir fight döndü burada. Fark ettiniz mi onu? Birazcık canımı toplayayım, hemen geliyorum.
Ваша команда уничтожила
Geldim.
башню! В атаку!
Güzel hasar attım. Abi tutun şu adamı ya. Bu yamyam bu.
Ваша команда уничтожила башню!
Öl artık.
Мега-убийство!
Так вот она, твоя свобода.
Tut lan onu. Tuttuğunu keseriz yine ya.
Ваша команда уничтожила башню!
Abi Gui geldi, flash atacak yine. Gui flash, Gui flash. <laughs> Atar abi atar, adam direkt atar flash'ı. 44 oldu benim stack şu an var ya, beni gördüğü gibi atar. Hiç affetmez. Şu Akdeniz'i alayım bari. Manam da olsun biraz.
Tamam ya, oyun güzelleşmeye başladı şu an. Benim iyice hasarım oturdu zaten. Nereye gitti lan bu? O kadar geri nasıl çıktın bir anda sen?
Нестабильный.
İkinci skill'i adamlara yaklaşmak için kullanmamalıyım. Adamlardan kaçmak için kullanmalıyım.
Боевое заклинание перезаряжается.
İkinci skill'i adamların içine atarsam, arkadan birisi çıkarsa ve flash'ım yoksa direkt ölüyüm direkt.
Нестабильная сеть.
Thamuz bana var ya bir smite atar. Bitti. Daha çıkamazsın oradan. İkinci skill'i sadece kaçmak için kullanmam lazım. Bir anlık böyle rehavete kapılıp da ikinci skill atarsam kill alacağım diye bittim orada işte.
Осталась лишь бесконечная борьба.
Ona dikkat etmem lazım.
Нужна
Franco'nun peşinde gidiyoruz. Maç hardlaştı ya şu an. Bu çıksa şuradan atlasa.
мгновенное убийство!
Bak.
Бесподобный морской
Bak şu an atılır mesela. Arkasını görüyorum.
Двойное
Öldü. Güzel.
убийство! Уничтожены.
Gayet güzel. Şurayı iteyim. Buradan da daha bitmez şey. Dönmez zaten. 16 dakikalık maç. Vallahi çok da fena değildi maç. Yani güzel maçtı aslında ha. Yani şu ölümler olmasaydı yani 3-3'ten 7-3'e çevirdim yine de. Orada Brody bize puslu, hain pusular yaparak kesti ya. Onlar olmasaydı aslında çok daha kırık hasarlar vurabilirdik. Yine fena olmayan bir maç döndü bence ya. Şu anda biraz kısıtlı vaktim var. Saat 12'ye geliyor. Ben bu maçı bu şekilde atayım ama Clint'le yargı dağıttığım gerçekten bir maç. Sözüm olsun size. Gerçekten söz veriyorum bu konuda. Artı Cecilion'la. Bak Cecilion'da unuttum sanmayın. Gelecek abi, gelecek. Ben bu kostümlerin hakkını vermeden oynamayı bırakmam. Yani bu kostüm bana beleş çıktıysa vardır bir hikmeti kardeşim.
Твои подвиги взмывают ввысь, подобно облакам.
<laughs> Bunları da açalım. Kaç kostümüm olmuş ona da bir bakmak istiyorum. Şunları da bir toplayalım. Burada da 40. seviyeye geldik. Granger'ın Prime'ını alınca onun da bir videosunu illaki yapacağız. 43. seviyeye gelmişiz hatta. Kaç kostümümüz var ona bir bakalım. 967 kostümümüz var. 611.000 puanımız var. 4500. sıradayız. Burada bir koleksiyoner daha ne gelecekti burayı unuttum ya. Bir tane daha ünvan gelecekti, koleksiyoner ünvanı. Onu bekliyorum. O gelsin bakalım ne özellikler verecek bize. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarın tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.